Dolabınızın kapağını açtığınızda neden bu kadar eşyam var diye sordunuz mu hiç? Online alışveriş sepetlerimizde ihtiyacımız olmayan bir sürü fazla eşyanın olduğunu fark ettiniz mi hiç? Bunlar anladığım kadarıyla yaşadığımız birçok ortak duygular. Bunların aslında nedenini araştırdım. Cevabı ne aldığımızda değil, neden aldığımızda gizliymiş. Bugün burada sizlerle fazla eşya alma davranışımızın arkasındaki nedenleri konuşacağız. Hem duygusal hem bilimsel. Çünkü bunun bir alışverişle ilgili bir mesele olmadığını hissediyordum ve sonuçları da o şekildeymiş. Bu duygularımızla, geçmişimizle ve beynimizle yaptığımız bir yolculukmuş. Ve inanın bana hiçbirimiz aslında suçlu değiliz. Eğer fark edersek bu anlattıklarımın içinde olduğumuzu dönüşüp değişebilirmişiz. Hadi bugün bunları konuşalım. Dünkü eşya ayıklama videoma gelebilecek yorumların hepsini tahmin ediyordum. Çünkü ben de bu şekilde bir video görsem ya da böyle birini görsem benzer şeyler düşünebilirdim. Ama tabii ben ona o şekilde yazmazdım. Onu daha motive edici yazardım. Ama sorun değil. Herkesten aynı davranışı beklemiyorum. Benim için güzel bir aydınlanma oldu. O e, olumsuz mesajlar bende daha bir e, kamçılama yaptı ve dün gece bayağı araştırdım arkadaşlarım. Yani uyumadım, çok uykum vardı. Ama okudum, araştırdım. Nedir? Ben bunu nasıl çözebilirim? Bu davranışın arkasında ne var? Neden ben bu kadar eşyadan vazgeçemiyorum? Bir sürü şey okudum, dinledim ve notlar aldım. Uzmanlarından aldım bu notları. Özellikle bu kitaptan çok esinlendim. Bu kitabın yazarı davranış bilimi uzmanı ve bu alanda çok fazla bilimsel çalışma yapmış birisi. Ve söylediklerinden siz de eminim birçok şey fark edeceksiniz kendinizle ilgili gerçeklerle alakalı. Şimdi bunları anlatacağım sırayla size, olur mu? Birinci olarak fazla eşya almada ya da elimizdeki eşyalardan kurtulamamamızın temelinde kitabın yazarı diyor ki insan beyni belirsizliği tehdit olarak algılar. Evrensel olarak beynimiz hayatta kalma içgüdüsüyle çalışıyor ve öngörülemez durumlara karşı bilinçaltı olarak hemen böyle kendini güvene alacak stratejiler geliştiriyor. Modern dünyada hayatta kalma tehlikesi fizyolojik nedenlerden daha çok psikolojik nedenlere dayalı. Bu da bizi kontrol hissi verecek şeylere yönlendiriyor. İşte bu yüzden fazla eşya almak ya da evdeki eşyaları atamamak beynin kendini bir çeşit sigortalama yöntemi oluyormuş.
Ya bir gün lazım olursa?
Ya bir gün lazım olursa sorusu bizim beynimizin geçmişteki ve gelecekteki bu tarz kaygılı sorulara verdiği cevabı yansıtıyormuş ve bizi bu davranışa yönlendiriyormuş. Bana yazanlar vardı benzer şeyler yaşadığını. Bunun temelinde gerçekten bu yatıyormuş. Düşündüğüm zaman çok mantıklı geldi bana. Kitapta tam olarak şöyle bir cümle geçiyordu. Beyin çevresel tehditleri önceden tahmin etmek ister. Belirsizlik beynin kaygı döngüsünü tetikler ve bu da bizi anlık güvenlik araçlarına yönlendirir. Yani yeni bir eşya bilinç düzeyimizde önemsiz gibi gözükse de bilinç dışında kendimize artık daha hazırlıklıyım mesajı veriyor. Bu nedenle insanlar sadece alışveriş yapmıyor. Aslında kendi kriz senaryolarına yönelik hazırlık yapmış oluyor. Yani oluyoruz. Bunu fark etmek de güzel. Bir süre sonra bu davranış bir döngü halini alıyor.
Çünkü hiçbir eşya sonuçta zihinsel boşluğu ya da duygusal kaygıyı uzun süreli olarak karşılayamıyor. Bu noktada alışveriş geçici bir yatıştırıcı haline geliyor bizim için ve beyin bu kısa vadeli, rahat ve kolay çözümü tekrar tekrar istiyor. Küçük bir çocuğun bir çikolatayı ya da telefonu, tableti sık sık istediği gibi. İşte alışverişin bilimsel kökeni de buraya dayanıyormuş. Hayatımla ilgili sorunları her zaman çözmek için çaba sarf ediyorum ve bununla ilgili birçok araştırma yapıyorum. Ee, içinde bulunduğum durumun farkındayım. Bunu çözmek için önce sorunun temeline inmem gerekiyordu. Bunu araştırırken bu bilgiyle karşılaştım ve bende bayağı bir aydınlanma oldu. En azından sorularımın cevaplarını alabildim. İlerleyen kısımda bunun içinden çıkabilmek için, bu durumu çözebilmek için neler yapacağız onları da konuşacağız. Ama şimdi size başka bir şey daha anlatacağım. Kitabın yazarı Helena diyor ki ikinci kısımda biz duygularla alışveriş yapıyoruz. Yani ona göre alışveriş yapma rasyonel bir karar değil. Yani o anlık öylesine yaptığımız bir işlem değil. Duygusal boşluğumuzu doldurmak için yapılan nörokimyasal bir eylem diyor. Yani tamamen bilimsel olarak açıklıyor. Özellikle stres, yalnızlık veya yetersizlik gibi olumsuz duygular yaşadığımızda beynimizde bu durum oluşuyor. Bu alarm sistemi devreye giriyor ve burada da dopamin salgılamaya başlıyor. Yani yine bilimsel, bu işte telefona bakarken o aldığımız hazın adı dopamin. Yani bir sonraki video ne kadar daha iyi gelecek, sürekli bir arayış içerisinde kaydırdıkça ekranı kaydırıyoruz. Burada da aynı şekilde dopamin hormonu salgılayıp alışveriş yaptığımızda kendimizi iyi hissediyoruz. Gerçek bir ödülden çok gelecekteki olası haz için tetikleniyormuş. Yani alışveriş sepetimize bir şey eklediğimizde ya da kargomuz geldiğinde bir mutluluk yaşadığımızda o an mutlu hissetmemizin sebebi o an yaşadığımız kontrollü heyecanmış. Yani ödülün kendisi değil, ödül anının kendisi değil, ödülün beklentisi bize, bize mutluluk verenmiş. Düşündüğümde evet, bir kargo geldiğinde daha çok seviniyorum. Kargoyu açtıktan çok kargonun gelmesi beni daha çok mutlu ediyor. Siz de kendi hayatınıza bakın isterseniz. O yüzden e, aldığımız şeyden çok o alma hissinin bizi daha mutlu etmesi dopamin yüzündenmiş. Bu da bizi e, daha çok alışverişe itiyormuş. Çocuklarımı düşünüyorum şimdi. Onlara internetten bir şey aldığımda en büyük heyecanları kargonun gelmesi ve bunu sürekli de söylüyorlar. Alacakları şeyi değil, sürekli kargoya odaklanıyorlar ve ilk o paketi gördüklerinde çok büyük bir coşku yaşıyorlar. E, açtığımda içinden çıkan şeyi gördüklerinde kesinlikle aynı coşkuyu yaşamıyorlar. Çok isteyerek aldıkları bir şey bile olsa. Her zaman için o kargo bekleme duygusu çok daha baskın geliyor. Bir de kadınlar peki neden daha çok alışveriş yapıyor erkeklere göre? Onu da ben düşünmüştüm. E, kitapta bu sorunun cevabını bulduğum için çok mutluyum. Çünkü bunun da gerçekten e, bilimsel bir cevabı varmış. Düşünün, eşlerimiz bizim kadar alışveriş yapmıyor. Kadınlar her zaman için alışverişe daha çok meyilli oluyorlar. Kadınların biyolojik olarak duygusal işleme kapasiteleri erkeklerden daha fazlaymış. Ve empatik beyin bölgemiz onlardan daha fazla ve daha aktif çalışıyormuş. Bu da bizi duygusal tetikleyicilere karşı daha hassas hale getirerek bizi bu davranışa yönlendiriyormuş. Kadınlar stresli olduğunda serotonin düzeyi düşüyor. Vücut da bunu tatlı, çikolata, alışveriş gibi şeylerle hemen telafi edip onun gönlünü hoş tutmaya çalışıyormuş. Bu durumda kişi sadece bir şey yemiyor ya da bir şey satın almıyormuş. Mutluluk, kontrol, beğenilme, değerli hissetme gibi içsel eksikliklerini dışsal bir nesneyle telafi etmeye çalışıyormuş. Bu gerçekten çok etkileyici. Üçüncü kısımda yine farklı bir alana değiniyor. Bu alışveriş ya da bu evdeki. Üçüncü kısımda yine farklı bir noktaya değiniyor. Bu eşyalarımıza bağımızla alakalı. Neden bu kadar bağlıyız? İnsanlar eşyaları sadece kullanmak için benimsemez, duygusal bir kimlik uzantısı olarak da benimsiyormuş. Bu ne demek? Yani beyin sahip olduğumuz şeyleri hafızamızla ilişkilendiriyormuş. Yani bir nesne, elimizde olan, evimizde olan bir eşya, bir dönem, bir duygu durumu, bir kimlik hali haline gelebiliyormuş. Onda diyor ki kitapta tam şu cümleyle, eşya sadece fizikseldir ama beynimiz ona anlam yükler. Bu anlam onu bırakmayı zorlaştırır. Yine kadınların duygusal sistemleri daha çok çalıştığı için bu noktada da devreye giriyormuş. O yüzden eşyalara biz daha fazla anlam yüklüyormuşuz erkeklerden, evimizdeki eşyalara. Düşünsenize, benim eşim için bir kıyafetten vazgeçmek o kadar kolay ki hemen onu hani atalım sorun yok diyebilir. Ama ben aynı şeyi yapamıyorum, aynı davranışı sergileyemiyorum. Sizde nasıl durumlar? Sizin evinizde de hani eşinizle bu tarz davranış farklılıklarınız var mı? Mesela bir elbise, bir takı, bir ayakkabı, evde olan bir eşya, çocuklarınızın eşyası, özellikle çocukların eşyalarından vazgeçemeyenler olabilir. Onlar bizde o duygu durumunun aslında kimliği olmuş oluyormuş. Yani o eşya bizim için o duygunun somutlaşmış bir hali oluyormuş. Yani biz ona baktığımızda o gün ki çocuğun halini hatırlıyoruz. O gün hissettiğimiz o mutlu durumu hatırlıyoruz ve onlardan vazgeçmek bazen zor gelebiliyor, özellikle bazı hani özel kıyafetlerinden. İşte bu da bundanmış. Yani tamamen yine bizim beynimizin çalışma sistemiyle alakalıymış. Diyor ki yani sadeleşme süreci bazı kadınlar için çok çok daha fazla zorlaşıyor diyor. Yani duygusal bir yas süreci gibi olabiliyormuş. Benim için öyle oluyor. Şu anda bir yas yaşıyorum aslında. Dünkü videomda ben onu söylemeye çalıştım. Hiç yapmadığım bir şey yapıyorum. Aslında orada şu noktada haksızlık oldu bana. Ben her zaman için dedim ki kıyafetlere girmeyeceğim. Evdeki bütün eşyaları azaltacağım, nevresimlerimi azaltacağım. En son biliyorsunuz hani nevresim dolabını boşalttım. Dedim ki kıyafetlere en son başlayacağım. Çünkü e, kendi kıyafetlerime cesaret edemiyorum. İstediğim kiloya geleyim, o gün bakayım, o günkü koşullara göre değerlendirip canım hangisini istiyorsa kalsın ya da gitsin diyeyim dedim. Dün de ona başladım. Yani o zamana kadar hep farklı şeyler eledim. Çocukların işte eşyalarını, kendi kışlıklarımı eledim ya da işte e, evdeki bir takım fazlalıklarımı eledim ama böyle elbiseleri çıkarmamıştım. Bu kadar fazla şeyi bir araya dökmemiştim. E, daha bazanın altındakileri açmadım. Bunlar baza dışında olan benim fazlalıklarımdı.
Ve oranın altında ben bunlardan vazgeçmek için bir çaba gösteriyorum. Bir aslında yaz sürecindeyim ve bunu sizlerle paylaşmaya çalıştım. Ama olsun, yani eminim inşallah bundan sonra daha iyi anlaşılırım. Kendimi daha iyi ifade etmeye çalışacağım. Bu da bir duygu durum, bu da bir yaşam. Yani ben dört dörtlüğüm demiyorum zaten. Aa ne güzel ben hepsini atıyorum, veriyorum, dağıtıyorum demiyorum. Çünkü yapamıyorum. Zaten yapabilsem onu gösteririm. Ee, bir tane birisi demiş ki hani siz bunu bence içerik için yapıyorsunuz demiş. İnanın ben linçlenmekten çok hoşlanmıyorum. Hiç hoşlanmıyorum. Kimse hoşlanmaz. Yani o olumsuz yorumlar beni yaralıyor. E, sonrasında toparlasam da ben de mutlaka bilinçaltımda kalıyor. Şimdi ben sırf o yorumları almak için böyle bir topun altına niye gireyim? Bu kadar eşyayı evde sadece içerik üretmek için neden taşıyayım? Yani hiç asla öyle değil. Bu gerçekten farklı bir şey. Eşya vermek beynimizden bir parça koparmak kadar önemli bir yer kaplıyormuş benim yaşadığım gibi durumlar için, bu kitaptan öğrendiğim kadarıyla. Dolabımı boşaltamıyorum, bu eşyalarımı atamıyorum demek kendimle vedalaşamıyorum demek ve ben bu durumu çözmeye çalışıyorum. Şimdi dördüncü kısımda çok daha farklı bir noktaya değinmiş. Bence bu da hepimiz için bayağı böyle bilgilendirici ve etkileyici olacak. Yazar diyor ki insan beyni gün içerisinde çok az kaliteli karar verebiliyor. Tüm gün zaten ne pişireceğine karar vermek, çocuklarla ilgilenmek, onların sorularına cevap vermek, başka şeylerin kararını vermeye çalışmak, ev işleriyle uğraşmak, sürekli bir tempo halinde olmak derken beynin bir noktada enerjisi zaten biyolojik olarak tükeniyormuş ve karar verme enerjimiz zaten sınırlı olduğundan bu küçük şeylerle bile etkilenerek bir noktadan sonra tükeniyormuş. Karar verme enerjimiz sınırlı ve her küçük seçim bu enerjiden biraz daha eksiltir diyor. İşte evde fazla eşya olması görünmeyen ama sürekli bir karar baskısı yaratıyormuş beynimizin altında. Şöyle düşün, bu kıyafeti atsam mı? Bunu nereye koysam belki lazım olur mu? Üç tane farklı soruya sürekli bilinçaltı cevap arıyor. Bu küçük kararlar birikiyor, birikiyor, birikiyor ve beynin yorgunluk seviyesini arttırıyor. Bu yorgunluk da bizi erteleme dürtüsüne sokuyor. Beyin savaşabilmek için böyle durumlarla her zaman en kolay yolu seçiyormuş. Şimdi uğraşma, sonra bakarız. Çok etkileyici değil mi? Ben gerçekten burada yazılanların bir belgesel örneği gibi bir hayat yaşıyorum son günlerde özellikle. Bir tür hayatta kalma stratejisi uyguluyor beynim ve ben bunun, onun uyguladığı bu stratejilerle yaşıyorum. Alarm sistemini devreye geçiriyormuş bu aşamada ama onun bu anlık çözüm uygulaması uzun vadede bizi daha çok strese sokuyormuş. Onun bize yaptırdığı bu erteleme alışkanlığı, evde birikmiş dağınıklık bize zihinsel yorgunluk ve içsel huzursuzluk olarak geri dönüyormuş. Tam olarak bir iki yorumda bunu söylüyordu zaten. Videolarınıza baktığımda sadece kafam karışıyor ya da kafası karışık bir birini görüyorum, kafası karışmış bir kadın görüyorum, kararsız, yorgun, her şeye yetişmeye çalışan bir kadın görüyorum diyenler olmuş. Doğru söylüyorsunuz. Yani ben bunların zaten aksini iddia etmedim. Ben bunların farkında olduğumu hep söyledim size. O yüzden sizin bunları söylemeniz bana destek olmadı. Aksine oldu, şöyle oldu, daha da güçlendim. <laughs> Ama daha olumlu da olabilirdi yani yaklaşımınız. Yani beni eleştirirken en azından bir çözüm de söylerseniz, ki söyleyenler olmuş, söylemeyenler de olmuş. Daha yapıcı bir çözüm ve bana uygun bir çözüm olmalı. Yani bir eşyayı al, bugün koy Çöpün kenarına çözümü sizin için uygun olabilir. Ama ben bunu yapabiliyor olsaydım çoktan yapmış olurdum. Evde bu kadar eşya zaten biriktirmezdim. Ben de o aşamaya gelmeye çabalıyorum sonuçta. Herkes aynı olmuyor. Başka bir tarafı daha var bu fenomenler kısmı. Şimdi biraz da o kısımdan bahsetmiş. Sosyal baskı ve pazarlama tuzağı. Yazara göre beynimiz doğası gereği sürekli karşılaştırma yaparak yaşamaya çok yatkınmış. Evrensel olarak insanlığın ilk gününden bugüne kadar bir gruba bağlı kalmak hayatta kalma avantajı sunuyormuş bilinçaltımıza. Birey bu yüzden kendini sürekli başkalarıyla kıyaslayıp belli bir gruba dahil olmaya çalışıyormuş. Bu dürtü modern dünyada şöyle evrilmiş. Ben yeterince güzel miyim? Yeterince başarılı mıyım? Diğerlerinin sahip olduklarına sahip olmalı mıyım? Bizim içinde yaşadığımız bu durumda pazarlamacıların bildiğin hedef noktası haline geliyormuş. Markalar sosyal medyada gördüğümüz birçok influencer'da, birçok reklamda ürünleri mutluluk, statü ve sevgiyle ilişkilendiriyor. Özellikle influencerlar üzerinden şöyle bir mesaj veriyor. Bunu alırsan sen de onlar gibi mutlu bir hayat yaşayabilirsin. Sen de onlar gibi olabilirsin. Yazara göre bu dopamin etkisiyle beynin oynadığı tamamen bir stratejiyle alakalıymış. Ürün değil, biz orada yine duygu satın alıyormuşuz. Daha önceki alışverişimizde olduğu gibi o kendi yaptığımız, bu influencerlara baktığımızda yaptığımız alışverişte o duygu durumu satın almakla alakalıymış. Yine aynı hatayı yapıyoruz aslında. Boşluk içselse dışsal hiçbir şey onun yerini dolduramaz. İşte o yüzden bir şeyi aldığımızda da bu tarz bir influencer'dan bir süre iyi hissediyoruz ama bir süre sonra aynı boşluk hissine tekrar kapılıyoruz. Gerçek ihtiyacımızı değil, duygusal açlığımızı hedef aldı ve bu açlık bir ürün satın almakla değil, farkındalıkla doyuruluyormuş. Ben de burada farkındalık oluşturmaya çalışıyorum. Ben influencerlar üzerinden alışveriş yapanlardan değilim. Benim e, bu durumu kapatmaya çalıştığım şey farklı ama bu durumu yaşayanlar varsa bence bu da size çok güzel bir örnek olabilir. Ve işte hazırsanız sıra geldi çözüm önerilerine. Benim en sevdiğim kısım. Bu durum, bu anlattığım her şey çözülebilir. Beynimiz alışkanlıklarla çalışıyor ve bu alışkanlıklar yeniden programlamayla yeniden düzenlenebiliyormuş. Çok güzel. Beyin düşüncelerle biçimlenir. Farkındalık arttıkça davranışlar değişir. Yani biz bu davranışlarımızın farkında olursak, içinde bulunduğumuz duygu durumunun ya da içinde bulunduğumuz bu alışkanlık sürecinin farkına varabilirsek onları bilinçli seçimlere dönüştürebiliriz. Ve bunun için yapmamız gerekenler de şimdi anlatacağım şeyler. Birinci olarak diyor ki dur, gözlemle ve anla diyor. Yani bir şey almak istediğinde önce dur. Neden istiyorsun? Bu eşya neyi temsil ediyor? Gerçekten ihtiyacın mı? Yoksa işte bu anlattığım nedenlerle seni dürtüleyen bir şey sonucu mu almak istediğim bir şey? Önce buna cevap bulmamız gerekiyor. İkinci olarak diyor ki, yine ben bunu hala sık sık yapıyorum. Hani özel olarak değil, otomatik olarak diyor ki bir şeyi sepetine ekle, bir on dakika bekle diyor. on dakika sonra sepete eklediğin şeye tekrar bak. Beyninin bu noktada ödül beklentisi azalıyormuş. O ilk eklediğinde aldığın hazla sonradan baktığında ona aldığın haz arasında fark oluyormuş ve orada davranış değişikliğine bizi itebiliyormuş. Yani satın almamamıza da sebep olabiliyormuş. O yüzden bir şeyi böyle hemen sepete ekleyip de satın almak yerine sepetinizi hazırlayıp bir süre bekleyip ondan sonra satın alma işlemini yapabilirsiniz.
Ve ben bunu yapan birçok arkadaşım olduğunu biliyorum. Eminim sizlerden de bunu yapan birçoğunuz vardır. Böyle sepetleri doldurup sonra onlardan elemeler yapıp kalanları hani alanlar vardır. Herkesin kendine göre bir yöntemi var. Ama önemli olan ihtiyaca yönelik alışveriş yapmak, duygu durum boşluklarına yönelik değil. Şimdi üçüncü kısımda biraz bana böyle bir çözüm var. Şu anki durumumla alakalı. Bir eşya, bir duygu ilişkisini kafanda çiz diyor. Ne demek yani bu? Evde sakladığım elbiseler. Bu elbiseleri neden saklıyorum? Çünkü o gün kendimi güzel hissetmiştim. Çünkü o gün benim bir ihtiyacımı gidermişti. Çünkü onu giydiğimde çok güzel bir şey yaşamıştım. Ya da ne olduğunu bilmiyorum. Ben hala zaten bu soruya cevap bulamadığım için ben henüz vazgeçemiyorum. Zaten bu soruya cevap bulduğum an hepsini daha kolay bir şekilde elden çıkarabileceğim. Diyor ki anı kalır eşya gitse de. Peki hepsinde mi anım var? Hepsinde mi çok güzel anılarım var? Benim hala güzel anılarım oluyor hayatımda. Neden özellikle geçmişteki elbiselerimden o kadar vazgeçemiyorum? Dördüncü olarak da diyor ki dopamin yerine serotonin. Yani dopamin dediğimiz şey o beklenti duygusu. Yani sepete koyduk, bir dopamin yaşadık. Onun yerine serotonin diyor. Serotonin bir mutluluk duygusudur. Bir spor yaptığımızda serotonin hormonu salgılıyoruz. Bir doğa yürüyüşüne çıktığımızda aslında onu elde etmek çok daha kolay ve dopaminden bence çok daha etkili. Alışveriş yapmak dürtünüz geldiğinde diyor, bir doğa yürüyüşüne çıkın. Sıcak bir duş alabilirsin. Sevdiğin biriyle görüşebilirsin. Bir kafeye gidip bir arkadaşınla sohbet edebilirsin. Bunlar hem uzun vadede daha bizi mutlu eden şeyler olarak bize geri dönüyorlarmış. Anlık haz ya da anlık bir duygu tatmini üstüne değil. O yüzden baktığınız böyle bir şeyler almaya çok yakınsınız ve alma durumundasınız. O an kendinizi başka şeylere yönlendirerek de o anlık o davranıştan uzaklaşmaya çalışabilirsiniz. Yani iyileşmek bir şeyleri silmek değil aslında. Bir şeyleri gerçekten anlama, anlamaya çalışmak. O yüzden kendimize kızmak, kendimizi suçlamak yerine şefkatli bir farkındalık geliştirmeliyiz. Beynimiz bizim düşmanımız değil. Her zaman bizim iyiliğimiz için çalışıyor. Hep bizi bir şeylerden kurtarmaya çabalıyor. Sadece yöntemleri kendine göre kolay ve uygulanabilir ama bizim hayatımıza yönelik uygun olmayabiliyor bazen. Biz bu yolları yeni düşüncelerle yeniden çizebiliyormuşuz zaten. Bunu öğrendik bugünkü videoda. Yani sonuçta artık farkındayız bir şeylerin. Her şey beynimizde başlıyor ve farkında olmak çok önemli. Bazen bir elbiseyi değil bir duyguyu saklıyoruz. Bazen de bir kutunun içinde kendimizi güvende tutmaya çalışıyoruz. Ama ihtiyacımız olan tek şey kendimizi gerçekten anlamak, tanımaya çalışmak. Çünkü fazlalıkları bırakmak sadece eşyalardan kurtulmak değil. Bir dönemi, bir alışkanlığı, bir yükü geride bırakabilmek. Ve eğer siz de benim gibi benzer duyguları yaşıyorsanız sadece sizden bilmenizi istediğim şey yalnız olmadığınız. Yani bu videoyu izlemişseniz bile buraya kadar belli bir şeylerin farkına varmışsınız demektir ve artık çözüm yönünde adımlar atmanız gerekiyor. Benim de atmam gerekiyor. Yani kendime de söylüyorum aslında. Daha az şey daha çok biz demek. Yani daha az eşya daha çok sen demek, ben demek. Ve Sanırım benim söylemek istediklerim bu kadar bu konuyla alakalı. Hayat bir yolculuk. Değişik duygu durumları yaşayabiliyoruz. Değişik dönemlerden geçebiliyoruz. Travmalarımız olabiliyor. Çocukluktan kalma bazı şeyleri üzerimizde taşıyıp bugün ona karşılık farklı davranışlar sergileyebiliyoruz. Keşke psikoloji okuyup bunların cevabını size verebiliyor olsaydım. Daha böyle kendi eğitim sürecimle alakalı ama ben de kendimin farkında olan biriyim. Kişisel gelişim yolcusuyum. Kendimi keşfetme çabam hep devam ediyor ve bu konuda sürekli araştırma yapıyorum. Çok keyif alıyorum bunlardan. Bugünkü videomda hiçbir şekilde yine bir konu uzmanı olarak değil, kendiyle alakalı bir sorunu fark edip onu çözmek için bir çaba sarf eden, bir araştırma yapan birinin aldığı notlar olarak düşünebilirsiniz hayata dair, bilimsel uzmanları tarafından konunun. Umarım sizin için de faydalı olmuştur çünkü benim için çok faydalı oldu. En azından neden sakladığımı daha iyi anlayabiliyorum. Bu beynin güvende hissetme duygusu kendinin çok etkiledi beni. Kriz anlarında güvende olmak için. Ben onu niye saklıyorum? Muhtemelen onu alamayacağım, acaba bir zaman gelecek, onun mu kaygısını yaşıyorum? Daha çok tehdit altındaki durumlar için sakladığımı düşünüyorum. Çok samimi bir şey söyleyeceğim size. Muhtemelen de bu yani. İşte onu alamayacak bir duruma gelip de öyle bir şeyimin olmaması hissi beni daha çok buna iten sebeplerden bir tanesi. İstiyorum ki o evde olursa ben onu giymesem bile, ben bir yere gittiğimde onu alamayacak olsam bile ben şunu diyebilirim: ne olsa evde var. Eşimin çalışmadığı dönemde bunu çok fazla söyledim çünkü çok tekrarladım kendime. Onu çok iyi biliyorum ve hep şey söyledim yani, ben de zaten bu var. Ne zaman mağaza gezsem evde o kadar çok eşyam vardı ki bir şey almak istediğimde giymesem bile, onu orada saklıyorsam bile böyle ben de var dedim. Ben de zaten bu var, gerçekten buna ihtiyacım yok diyebildim kendime. Gerçekten kendimi güvene aldım psikolojik olarak. Şu an öyle bir kaygım yok. Öyle bir zaten kendimi güvende hissetme ihtiyacında bir durumum yok. Yani bunu bu kitabı okuduktan sonra çok daha somutlaştırdım. Kendime söyledim. Bunu kendime söyleyebilmek de bence büyük bir aşamaydı benim için. Kabul ettim. Bir daha böyle tehdit altında durumlarının olmayacağına ya da bunun benim için aslında bir tehdit olmadığına beynimi ikna etmeye çabalayacağım. Bunu da zaman içerisinde eşyalarım gittikçe beynim fark edecek ki onsuz da yaşanıyor. Ya bu bir tehlike değil gibi. Uzattım, çok uzattım. Çok da uzatmak istemiyorum. Bu konuyu bugün çözmeliyim dedim. Ama davranış olarak değil, önce bir beynimde çözmeliyim. Davranış arkasından gelecek zaten. Değerli vaktinizi ayırıp buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Dağınıklık videolarımdan eğer huzursuzluk duyanlar varsa kusuruma bakmayın. Ama o videoları bir dağınık insan videosu olarak değil, kafası karışmış, yani bilinç altında aslında karışıklıklar olan ve onu çözmeye çalışan biri olarak izlerseniz bence daha etkili olacak. Çünkü ben aslında o değilim. Yani ben düzeni arayan biriyim. Bazı insanlar görüyoruz. Onun normal hali bu, bu dağınıklık ve o bundan rahatsız değil, bunun farkında değil ve bu hayatıyla mutlu. Ben en azından o değilim. Yani ben bu hayatıyla mutsuz, ben de zihnen tamamen sizin gibi düşünen ama hayatında uygulamaya geçiremeyen bir kafa yapısındayım ve onu çözmeye çalışıyorum. Bana da o gözle bakarsanız daha anlayışlı olacağınızı düşünüyorum. Hepinizi çok seviyorum. İzlediğiniz için teşekkürler.
Yarın inşallah yeni bir videoda görüşürüz. Hoşça kalın güzel arkadaşlarım. Mutlu kalın.